Evet, devam edelim. Yokluk hipotezini reddederseniz bulgularınız araştırma hipotezini destekler. Bulgular istatistiki olarak anlamlıdır. Örneklem değeri kritik değerden daha ekstrem bir değer ise yokluk hipotezi reddedilebilir Z skorunu kıyaslarken. Şimdi şöyle devam edecek olursak. Tek yönlü ve çift yönlü hipotez testlerine geldiğimizde yönlü hipotezler tek yönlü hipotez testi, yani artar azalır. Yönsüz hipotezlerde çift yönlü hipotezler değişir şeklinde. Ama hangi artıyor mu azalıyor mu? Pozitif ya da negatif yönde belirtmediği zaman çift yönlü hipotez kurmuş oluyoruz. Karşılaştırma dağılımının bir ucundaki ekstrem değerlere bakılır. Çift yönlü ise iki tane ekstrem değere bakıyoruz. Tek yönlü ise bir taraftaki ekstrem değere bakıyoruz. Bulgunun yönü tahmin edilmiyorsa yönsüz hipotez kurulur ve çift yönlü hipotez testi ile sınanır. Karşılaştırma dağılımının her iki ucundaki ekstrem değerlere bakılır. Yokluk hipotezi reddedilir. Bulgularımız araştırma hipotezini destekler. Bulgular istatistik olarak anlamlıdır diyeceğiz. Tek yönlü hipotez testi kullanıldıysa ve bulunan sonuç tahmin edilen yönün aksi yönünde ise ve bulunan sonuç tahmin edilen yönün aksi yönünde ise ekstrem değerden bağımsız sonucun anlamlı olmadığı yönünde karar verilmelidir. Bu nedenle araştırmacılar genellikle çift yönlü hipotez testini kullanırlar. Çift yönlü hipotez testi daha katıdır. Yönsüz araştırma hipotezi gruplar arasında bir ilişkiyi yansıtır ancak bu eşitsizlikle ilgili bir yön belirtmez. Örneğin dokuzuncu sınıf öğrencilerinin A B C bellek testinden aldıkları ortalama puanlar ile on ikinci sınıf öğrencilerinin ortalama puanları arasında fark vardır. Bir yön belirtmiyor bakın buradaki şey. Bu yönsüz bir araştırma hipotezidir. Çünkü gruplar arasındaki farkın yönü belirtilmemiştir. Bu bir araştırma hipotezidir. Çünkü bir farklılık olduğunu varsaymaktadır. Ancak farklılığın doğası belirtilmemiştir. Böyle yönsüz bir araştırma hipotezi şu şekilde gösterilebiliyor işte. Bu dokuzuncu sınıftakilerle on ikinci sınıftakilerin bellek testinden aldıkları puan ortalamaları. Bu da araştırma hipotezinin sembolü. Tek yönlü araştırma hipotezi de gruplar arasındaki e, farklılığın yönünü yansıtır.
Sonuç olarak hipotezler açıklayıcı bir formda olmalıdır. Değişkenler arasında bir ilişkiyi ifade etmelidir. Dayandıkları alın yazın, <laughs> alın yazın değil. Dayandıkları alan yazın ve kuramları yansıtmalıdır. Basit ve isabetli olmalıdır. Test edilebilir, sınanabilir olmalıdır. Bir hipotez bu beş kriteri de karşıladığında hipotezin türetildiği genel soruyu test etmek amacıyla bir araştırmaya devam etmek için yeterince iyi olduğundan emin olabilirsiniz. Normal dağılım grafiği bu şekilde biliyorsunuz. sıfır, bir, iki, üç, sıfır, eksi bir, eksi iki, eksi üç. Buralar neydi bir önceki videodan? otuz dört, otuz dört diye puanları da var. Yani bu bize bir normal dağılım grafiği bazı şeyleri ne yapıyordu? Veriyordu. Burada görülen dağılımda ortalama puan yüz ve standart sapma ondur. Yani her bir gittiğimizde on on, bu sağa doğru gittikçe artıyor. Şu da sol tarafa doğru gittikçe azalıyor. Her bir standart sapmada her bir mesela bir birim standart sapma kadar değerin azaldığını veya arttığını bize gösteriyor. Örneğin ortalamanın hemen sağındaki bölüm ortalamadan bir standart sapmayı temsilen yüz ve yüz on puanlarıyla sınırlanmıştır. Şurası. Ayrıca her bir ham puanın altında yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz her biriyle ilişkili standart sapmalarda yer almaktadır. Eksi üçten artı üçe kadar. Daha önce de söyledilen gibi, söyledik mi biz? Dağılımdaki standart sapma on puandır. Evet. Yani ortalamadan her bir standart sapma e, ortalama artı on puan anlamına geliyor. Eğer konuyu biraz daha açarsak normal dağılan ortalaması yüz, standart sapması on olan puanların yetmiş ile yüz otuz arasında olacağını, eksi üç ile artı üç standart sapmalar arasını kapsayacak şekilde rahatlıkla çıkarabiliriz. Normal dağılım, ortalama ve standart sapma ile ilgili her zaman için doğru olan bir gerçeklik var. Puanların herhangi bir dağılımı, yani ortalama ve standart sapma değerlerinden bağımsız olarak eğer dağılım normalse puanların yüzde yüzü ortalamadan eksi üç ile artı üç standart sapma arasına yerleşecektir. Bu çok önemli çünkü bu durum tüm normal dağılımlara uygulanabilmektedir. Bu kural tüm normal dağılımlara uygulanabildiği için dağılımlarda birbirleriyle karşılaştırılabilmektedir. Standart puanlar birbiriyle karşılaştırılabilir puanlardır. Çünkü normal dağılım birimleri e, içerisinde standartize edilmişlerdir.
Z eşittir x eksi m bölü s zaten yapmıştık. Şimdi standart sapmanın adımlarına gelelim. altmış dört kişilik bir hipotez testinin adımlarına geliyoruz. Bir mola veriyoruz.